Merhabalar arkadaşlar, yeni bir Clash of Clans videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün hepinizin çok beklediği, çok istediği, sürekli abi Belediye Binası 15 ordusu çeker misin dediği video çekmeye çalışacağım. Bugün sizlere Belediye Binası 15'in en güçlü ordusunu göstermeye çalışacağım. Orduyu muhtemelen gördükten sonra hepiniz bayağı bir rahatlayacaksınız. Hani özellikle Belediye Binası 15'te 3 yıldız alamayan arkadaşlarımız varsa o kadar rahatlayacaklar ki yani lig savaşı fark etmeyecek. Efsane liginde veya normal savaşlarda, klan savaşlarında hiç fark etmeyecek. Hatta biraz daha abartacağım. Bizden üstün Belediye Binası 16 köyleri almakta bile zorlanmayacaksınız. Bakın bunu çok net ve samimi, samimi bir şekilde sizlere söylüyorum. Şimdi ilk olarak sizlere orduyu bir göstereyim. Ordumuzun bu şekilde olması gerekiyor. Görüyorsunuz. Çok böyle ekstra bir şey eklemenize gerek yok. Orman binicisi, 5 tane süper okçu, 4 tane şifacı, bir tane elektro titan kesinlikle olmak zorunda. Bu arada benim ordu kampları henüz basılmadı. Orman binicim henüz bir seviye ve ben 16 köyleri fulluyorum bu orduyla. Dediğim gibi yani çok uzatmama gerek yok. Birazdan yaptığım saldırıları ve canlı yapacağım saldırıları göreceksiniz zaten. Şimdi bunu bir kenara bırakacak olursam. Ordunun linkini açıklama kısmından bulabilirsiniz. Hani 2 saat uğraşmanıza gerek yok. Linki kopyalayarak orduyu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun haricinde sizlere ufak bir duyurum olacak. Bakın hemen sizlere şöyle göstereyim. Biliyorsunuz KysuPin sponsorluğunda sizlere altın bilet sunuyoruz buradan. Hani altın bileti gidip 280 liraya almanıza gerek yok. KysuPin sitesine girerek şuradan altın bileti aratabilirsiniz. Altın bileti görüyorsunuz 222,5 liraya falan denk geliyor. Benim aracılığımla giderseniz 220 lira civarına altın bileti satın alabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan görüyor biliyorsunuz zaten, ben giremedim ya. Altın bilet, evet şuradan. Buradan sepete ekle deyip ödemenizi gerçekleştirdikten sonra 5-10 dakika içerisinde altın bilet hesabınıza yüklenmiş olacak. Bunu sizlere belirtmiş olayım. Bunun haricinde sizlere şu an söylemek istediğim ekstra bir şey yok diye tahmin ediyorum. İsterseniz lig savaşına bir bakalım hemen. Ondan sonra zaten saldırılara geçeceğim. Bakın bugünkü rakibimiz çok kötü. Saldırma lan. Adam çok kötü. Ben buraya zaten saldırmam. Daha üst köye saldırmam gerekiyor ama rakibimizin Belediye Binası 15 köylerin hepsi bu şekilde. Ben buraya bu hesapla hayatta saldırmam. Hani hatta Belediye Binası 12 falan 13 hesapla buraya saldırıp fullememiz gerekiyor normal şartlarda. Şimdi dünün saldırısına bir geçelim. Bakın. Rakip full 16 geldi. Klanımız bayağı sağlam savaşıyor bu aralar. Hani normalde de sağlam savaşıyor ama lig savaşında ekstra bir motive oldu takımımız. Hepsinin eline sağlık, emeğine sağlık. Şöyle rakip Belediye Binası 16 köye, Belediye Binası 15 hesabımla yaptığım saldırıyı bir izleyelim.
Arkadaşlar ufak bir anons vardı. Videoyu durdurmak zorunda kaldım. Şimdi bu orduyu kullanırken neye dikkat etmeniz gerekiyor? Sadece bu saldırı tekrarında sizlere saldırıyı detaylı bir şekilde anlatacağım. Daha sonraki yapacağım canlı saldırılarda sizlere orduyu anlatmayacağım. Hani saldırıyı tabii ki anlatacağım ama tek tek detay vermeyeceğim. Zaten o zaman saldırıyı izleyerek orduyu anlamış olursunuz diye tahmin ediyorum. Bakın şimdi. Rakibimiz belediye binası 16. Bu köye daha doğrusu bu orduyu kullanırken rakibin belli başlı bölümünü temizlemeniz gerekiyor. İlk başta alabilirseniz rakibin belediye binasını, kaya saçarlarını, kartal topunu falan almanız gerekiyor. Ben şu an ters taraftan buraya saldıramam Zeppelin'le. Çünkü iki tane hava patlatıcı buraya bakıyor ve Zeppelin'i muhtemelen şuraya bir yere düşürebilirim. Hadi maksimum kartal topun üstüne düşürürüm. O da bana istediğim sonucu vermez diye tahmin ediyorum. Ama saldırıya bir geçelim. Bir Zeppelin'le saldırıyı, daha doğrusu temizliği yapalım. Ondan sonra orduyu detaylı bir şekilde sizlere göstereceğim. Bu arada bu orduda tazı kullanmayın, balon kullanın. Zeppelin nereye düşerse düşsün çok önemli değil. Sadece rakibin 2-3 tane dev bombasının olduğu yere düşürmeyin. Çünkü öyle bir şey yapabilirseniz muhtemelen hem büyüleriniz hem klan kaleniz çöp olacaktır. Muhtemelen 2 yıldız alıp çıkacaksınız diye tahmin ediyorum. Bakın şimdi. Zeppelin istediğim yere düşmedi. Ben şuraya falan düşürmeyi planlıyordum. Buna rağmen çok rahat bir şekilde bu köyü fulluyorum arkadaşlar. Hatta bir şey diyeyim mi? Bakın birkaç tane süper okçu kayboldu. Öfke büyüsünü atmayı unuttum. Bakın çok samimi söylüyorum ya, hani öfke büyüsü atılmamış süper okçular çok fazla temizlik yapamaz ya. Göreceksiniz zaten şimdi. Son iki tane görmezlik büyüsü kala öfke büyüsünü atıyorum, tamam mı? Bunu atmama rağmen bence temizliği idare eder şekilde yaptığımızı düşünüyorum. Temizliğimiz bizim için yeterli seviyede oldu mu olmadı ama yapacağımız bir şey yok. Bunu yaptıktan sonra kraliçeyle temizlik yaptınız ya, onun sağ tarafından veya sol tarafından gitmeniz gerekiyor. Ama hangi tarafa gideceğinize şöyle karar vereceksiniz. Kraliçeyi buradan atarsanız kraliçe buradan yürüyebilir mi? Düşünün mesela, yürüyemez değil mi? Burada bina var mı? Yok. Kraliçe burada ölebilir, burada ölemez. O zaman kraliçeyi ölmeyen taraftan atmanız gerekiyor. Daha sonra arkasına koruyucuyu, şifacıları bırakmanız gerekiyor. Kralla kendinize koridoru daraltmanız gerekiyor. Hani kralı orduyla beraber atarsanız ordu buradan sağ tarafa kayıp ordu kamplarına gidebilir. Ama kralla ordu kamplarını temizlerseniz göreceksiniz zaten. Ordunuz istediğiniz tarafa doğru gidebilir, anladınız mı? Hani çok zor bir şey değil bu. Şu an orman binicileri, süper okçular, kraliçemiz, koruyucumuz benim tam istediğim rotada ilerlemeye başladılar. Orman binicileri sayesinde zaten tüm duvarlar çok rahat bir şekilde kırılacak ve ordu merkeze girecektir diye tahmin ediyorum. Öyle de olacak. Henüz kraliçemizin, koruyucumuzun, kraliyet şampiyonumuzun özelliği duruyor. Şifacılarımızın hepsi hemen hemen yaşıyor. Süper okçularımız yaşıyor. Orman binicilerimizin hemen hemen hepsi ve elektro titanımız aynı zamanda çırağımız hayatta. Koruyucunun özelliğini merkezde bastığınız zaman buna ileride şifa özelliği alabilirsiniz. Ama bence şifacılarımız olduğu zaman şifa özelliğine gerek yok diye düşünüyorum ben.
Eğer şifa özelliğini alırsanız şu anki tüm ordunuz burada hemen hemen full canda hayatta olacaklar. Bu da sizin aklınızda bulunsun. Dediğim gibi bakın süper okçularımız çok rahat bir şekilde temizlik yapabiliyor. Kraliyet şampiyonumuzun özelliğini henüz kullanmadık. Burada mecbur canı çok azaldığı için kullanmak zorunda kaldık. Ama zaten savunma binası kalmadığı için çok da önemli değil. Kraliçemiz hayatta, orman binicimiz, elektro titanımız, binicilerimiz hayatta. Yani belediye binası 15 bir köyle, belediye binası 16 bir köyü çok rahat bir şekilde fullleyebiliyoruz arkadaşlar. Birazdan hani çok da uzatmak istemiyorum. Saldırıyı durduracağım. Canlı saldırılar yapacağım. Orada sizlere orduyu daha böyle güzel şekilde göstermeye çalışacağım. Daha hani canlı saldırıda daha net anlayabilirsiniz ya. O şekilde sizlere orduyu anlatmaya çalışacağım. Daha fazla uzatmayalım isterseniz. İlk saldırımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz bu köye saldıralım. Rakibimizin büyük kuleleri zehirde. Normalde bizim bu ordunun en sevmediği şey zehir kulesi. Onu sizlere söylemiş olayım. Çünkü zehir kulesi süper okçuları çok rahat bir şekilde eritebiliyor. Hemen şöyle alt taraftan 4-5 tane balon bırakacağım. Zeppelin'i şuraya düşürmeye çalışacağım. Yani tuzak yoktur diye inşallah tahmin ediyorum. Şöyle atacağım. Şöyle iki tane görünmezlik, pardon iki klon büyüsü, görünmezlik büyüsü ve öfke büyüsünü oraya yapıştıracağım. Şimdi tamamen görünmezlik büyülerini dikkatli ve düzgün bir şekilde atmam gerekiyor. İlk amacım alabilirsem belediye binasını almak, alamasam da etraftaki binaları temizlemek olmalı. Rakibin klan kalesi doluymuş bu arada. Bakın valkürleri görüyorsunuz. Valkürleri buradan düşürdüğümüze göre belediye binasını alacak mısınız? Sanırım alamayacaksınız değil mi? Tamam. Daha fazla beklemek istemiyorum. Hemen saldırıya başlayacağım. Size söylediğim gibi. Şimdi kraliçeyi aslında iki taraftan yürütürsem ölmez. Hani ne taraftan yürütürsem yürüteyim, sağ taraftan veya sol taraftan kraliçemiz ölmez. Şu an ben rastgele alt taraftan bıraktım. İçeriye girmesini tahmin ediyordum. Sağ tarafa gitmeye karar verdi. Gidebilir. Kendisinin bileceği bir şey. Hemen yanına koruyucuyu bırakacağım. Şimdi kraliçemiz buradan bir yürüsün. Şöyle bir tane balon. Şöyle 4-5 tane şifacıyı buradan atacağım. Kralı üst taraftan atıp kendime koridor açacağım. Şurayı temizleyeceğim. Orduyu buradan atacağım. Bakın şimdi. Her şey istediğim gibi 10 numara 5 yıldız gibi şekilde ilerleyecek. Bakın çok hani zor bir şey değil arkadaşlar. Gerçekten çok basit bir şey. Özellikle bu orduyu kullanmak oyunun en basit şeyi. Bakın çok samimi söylüyorum. Hani zaten zor olsa ben size bu ordu kolay, bu ordu güçlü falan diye zaten bahsetmem. Şimdi bakın. Henüz koruyucumuzun özelliğini kullanmadık. Bu arada şöyle bir şey de var. Koruyucuya şifa özelliği geldiğinde, hani benim şu an şifa özelliğim düşük. Şifa özelliği alabilirsiniz. Şu an koruyucuyu bassam mı burada? Aslında bassam iyi olur ya. Orada rakip kraliçe bize bayağı bir hasar verdi. Kralın özelliğini kullanacağım. Kraliyet şampiyonluğu kullanıp kullanmamakta kararsızım. Hani kraliyet şampiyonsuz da köyü fullleyebilirim. Şu an öyle bir düşüncem var ama yok, atalım ya. Şimdi videoda bir aksilik olur. Şimdi süreden falan kalırım. Güzel saldırı olur ama 3 yıldız alamam. Öyle bir şey olmasın.
Şimdi şifacılarımızı görüyorsunuz. Bakın orduyu nasıl hayata tutuyor. Ya orman binicilerimiz öldü demem. Önemli değil. Zaten benim ordum gereken binaları düşürdü. Kralımız şu an hayatta. Kraliçemiz ve kraliyet şampiyonumuzun özelliği duruyor. Şifacılarımız hayatta. Süper okçularımız, çırağımız, aynı zamanda petlerimizin birkaç tanesi hayatta. Yani ve şunu da söyleyeyim ya, ben daha sizlere şunu söylemeyi unuttum. Benim adını unuttum ya. Kazıcım açık değil. Anka kuşum açık değil. Bakın daha bunlar eklenecek orduya. Bunları eklediğiniz zaman ordu belediye binası 15'te her türlü köyü fullleyebiliyor. Ve aynı zamanda orman binicim bir seviye. Benim klon büyüm henüz son seviye değil belediye binası 15'e göre. Son seviye olduğunda fazladan süper okçu çıkartacak. Onda da daha ben söylemiyorum bile bakın. Bir sürü eksiklik olmasına rağmen 15 max köyü çok rahat bir şekilde fullleyebiliyor. Lig savaşında 16 köyü fullleyebiliyor. Birazdan 16 max köyü bulabilirsem hani biraz zor gibi duruyor ama çünkü sizlere ben saldırı videosu çekerken en çok zorlandığım şey zor köy bulmak. Eğer zor köy böyle benim hani bu beni zorlayabilir dediğim köy olursa oraya saldırmaya çalışacağım. Hani çok da uzatmak istemiyorum. İsterseniz bir sonraki saldırımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz bir sonraki saldırımızı buraya yapalım. Rakibimiz yine belediye binası 15. Çok zor veya çok kolay bir düzeni yok. Orta seviyede büyük kuleleri zehirde. Yani bu düzenler bizim orduyu bir tık zorlayan bir düzenler. Çünkü süper okçular belediye binasını veya zehir kulesinin yanına düştüğü zaman bize sorun çıkartabiliyorlar. Ama yapacağımız bir şey yok, bakalım. Zehir kulesinden etkilenmeden orduyu atmamız gerekecek. Yani biraz sanki biraz erken mi düştü? Bana mı öyle geldi? Değil mi? Sanki süper okçular biraz, daha doğrusu Zeppelin biraz erken düştü. Olsun. Şimdi oraya hemen klon büyülerini, öfke büyüsünü ve görmezlik büyülerini düzgün bir şekilde atmamız gerekiyor. Elimden geldikçe buradan fazla bina almaya çalışacağım. Hani ne kadar çok binayı temizleyebilirsem benim için o kadar iyi olur. Şuradaki kartal topunu değil de tamam o da olur. Tekliği alın, saldırıya başlayayım. Alamadınız mı? Şöyle gitsem, kralı buradan göndersem, şuradan kraliçeye bağlı şu an. Şimdi kraliçe ne tarafa gitmek istiyorsa oradan gideceğim. Şuradan yani sağ taraftan gitmesi benim için çok daha iyi olacaktır. O yüzden kraliçe sağ taraftan gidecekse hemen oraya bir tane alt taraftan temizlemek için süper okçu bırakacağım. Üst taraftan temizlemek için kralımızı bırakacağım. Şöyle ortadan da orman binicilerini atabiliriz. Arkaya elektro neydi lan bu? Elektro titanı, şifacıları, süper okçuları bırakacağım. Şimdi kraliyet şampiyonunu şuradaki monolit var orada. Ben monoliti de görmedim bir tık. Tek yiyeceksin. Baykuş öldürme bari. Adamsın. Şimdi şuraya bir tane daha bırakalım. Kralın özelliği burada otomatik kullanılmak zorunda. Zaten bu orduyu kullandıktan sonra, daha doğrusu bu orduya geçmeye karar verirseniz rakibin bir monolitine dikkat etmeniz gerekecek. Aklınızda bulunsun. Halen kraliyet şampiyonluğu kullanmadım. Biraz daha bekleyeceğim.
Burada baya bir sorun var. Şuradan atabiliriz. Şunu bir tane de şuradan bırakalım. Oradan o temizliğe devam etsin. Kraliçemizin özelliği de henüz duruyor, kullanılmadı. Yalnız rakibin kraliçesi çok vuruyor ya. Vallahi bir şey diyeyim mi? Çok vuruyor. Tekli cehennem kulesi var. Onu da süper okçularımız menzili sayesinde düşürecektir. Orada kraliyet şampiyon özelliğini kullanarak çıkan binicilerle kalan savunma binalarını temizleriz diye tahmin ediyorum. Bu arada size şunu da belirteyim. Bu orduyu kullanırken en çok dikkat etmeniz gereken şey süre. Gerçekten arkadaşlar süper okçu klon saldırılarında bir de ben size saldırıyı anlatıyorum ya. O girişteki süreyi ben zaten saldırıyı anlatarak geçiriyorum, tamam mı? Kalıyor 2,5 dakika falan. Ben bu sürede kraliçeyle biraz temizlik yapmam gerekiyor. Kralla koridor açmam gerekiyor. En az bakın en az yaklaşık bir dakikamız boşa gidiyor. Kalan 2 dakika boyunca bizim orduya atıp köyü fullememiz gerekiyor. Yani buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer bu saldırıda rakibin klan kalesi dolu olsaydı muhtemelen süreden kalacaktık. Bunu sizlere ben belirtmiş olayım. Bu arada telefonla saldırsaydım, az önce de söyledim. Telefona saldırsaydım hani süreden de kalmazdım ben. Muhtemelen öyle düşünüyorum. Çünkü telefona daha hızlı saldırı yapabiliyorum ama bilgisayarla mouse'u götür, görmezlik işareti, mouse'un imlecini bul falan gerçekten sorun olabiliyor. Şimdi isterseniz arkadaşlar son bir saldırı yapıp videoyu sonlandıralım. Arkadaşlar karşımıza belediye binası 15 tamamen max bir köy geldi. Büyüleri görünmezlikte, monolitini falan işte kahramanlarını hemen hemen her şeyini basmış. Sadece kralı çok düşük kalmış ya. Yani 13 seviye geride. Olsun, buraya bir saldıralım. İnşallah klan kalesi doldur rakibimizin. Şöyle balonları arkasına zeplini bırakacağız. Bu arada dediğim gibi ben şunu bir atayım. Tamam. Şimdi görmezlik büyüsü, klon büyüsünü ve öfke büyüsünü oraya atmamız gerekiyor. Muhtemelen iki tane görmezlik büyüsü de aktif olacak. Bu iki görmezlik büyüsü aktif olduktan sonra belediye binasını daha temiz bir şekilde alabiliriz diye tahmin ediyorum. Bakalım. Şimdi belediye binası düştükten sonra benim çok da bir amacım kalmıyor burada. Hani zaten her türlü 3 yıldız gelecekmiş gibi hissediyorum ben bu saldırının. Bakalım göreceğiz. Şimdi kraliçeyle temizlik yaptık ya. Daha doğrusu süper okçularla temizlik yaptık ya. Hemen kraliçeyi ölmeyeceği yerden atmamız gerekiyor. İster sağa gitsin ister sola gitsin. Kraliçemiz ne istiyorsa onu yapsın. Hiç önemli değil benim için. Sol tarafa gitmeye karar verdiyse hemen şöyle kralı tek başına göndereceğim. Orman binicileri şuradan atacağım. Zaten her türlü kraliçemiz buraya gelecektir. Bu arada isterseniz kraliçenin arkasına şifacıları da bırakabilirsiniz bu şekilde. Hani bu tamamen size bağlı. Nasıl istiyorsanız. Kraliyet şampiyonuyla şuradaki Tekli cehennem kulesine girebilirim. Hatta kraliyet şampiyonu şuradan atayım. İki tane okçuyu da bırakayım arkasına. Koruyucumuzun özelliğini şu an kullanmayacağım. Biraz daha merkeze girerse orada kullanmaya çalışacağım. Tamam, iki dev tuzağa yakalandıktan sonra koruyucunun özelliğini burada kullanabiliriz. Binicilerimiz önden tanklayacaktır. Kraliyet şampiyonumuz da oradan rakibin tekli cehennem kulesi ve birçok binayı temizleyecektir diye tahmin ediyorum. Sırf kralımız ölmesin diye bu arada kraliyet şampiyonu oradan attım. Bunu sizlere söylemiş olayım. Çünkü tekli cehennem kulesi muhtemelen krala kilitlenip kral tekleyecekti. Hani öyle düşünüyorum. Bunun haricinde rakipte bize sorun çıkartabilecek çok bir bina kalmadı. Şifacılarımız hayatta, koruyucumuz, kralımız hayatta, elektrotitanımız, orman binicilerimiz, hemen hemen işte süper okçularımız hepsi hayatta arkadaşlar. Hani bakın size orduyu belediye binası 15'e göre göstermeye çalışıyorum. Şimdi siz bu orduyu gidip işte belediye binası 16 denerseniz yine işinize yarar. Bakın yine köyleri fullleyebilirsiniz. Hatta ben az önce belediye binası 16 neredeyse böyle max bir köye saldırdım. Onun saldırısını koyup koymam arasında kararsızım. Bilmiyorum. Koyabilirim. %96 mı 97'de kaldım. Hani süreden kaldım. Onda da zaten yaklaşık bir 30 saniye falan size orduyu girişte anlatmaya çalışmıştım. O yüzden süreden kaldım. Belki onu da videoya koyarım. Bilmiyorum dediğim gibi. Orduyu gördünüz arkadaşlar. Gerçekten ordu aşırı derecede işe yarıyor. Bakın çok zevkli bir ordu. Ve hani sizlere şunu yine söylemek istiyorum. Bakın. Benim ordu kampım basılmamış. Benim hayvan barınağımda daha kazıcı, anka kuşu, ruh tilkisi falan açılmamış. Bakın daha zaten ruh tilkisi 16'da geliyordu diye hatırlıyorum ama hani yine de anka kuşu ve kazıcımız yok. Bunun haricinde benim orman binicim bir seviye. Daha bu iki seviye olacak. Hatta size şuradan göstereyim. Bakın. Benim orman binicim 2 seviye olacak daha. Elektro titanım 3 seviye olacak daha. Benim şifacılarım daha seviye alacak. Benim balonlarım sadece basılmış. Yani arkadaşlar bakın şunu demeye çalışıyorum. Daha çırak falan basılacak. Yani belediye binası 15'e yeni geçtim. Birliklerim düşük. Ordu kamplarım basılmamış. Hayvanlarım yok. Petlerim yok. Buna rağmen max köyleri fullleyebiliyorum. Lig savaşında gördüğünüz 16 köyü fullledim. Yani demek istediğim şu. Bu orduyu kullanmaya çalışın. Abi ben süper okçu kullanmak istemiyorum diyorsanız zaten ben size bu hafta farklı bir ordu daha göstermeye çalışacağım. Ama bana göre şu an bu ordu belediye binası 15 için çok güçlü bir ordu. Ve hemen hemen her türlü köyü fullleyebilen bir ordu. Bunu sizlere ben belirtmiş olayım arkadaşlar. Sadece bunu bilin. Hatta ben bağış için şuradan birkaç tane de yeti basayım da çok fazla yeti isteyen arkadaşlarımız oluyor. Bizzat ben de kendim istiyorum. İki tane de duvar kırıcı basayım, tamam. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ben elimden geldikçe sizlere saldırı, düzen ve Clash of Clans'ın farklı videolarını çekmeye çalışacağım. Her türlü köyle ilgili video çekmeye çalışıyorum. Her türlü binayla ilgili video çekmeye çalışıyorum. Umarım video hoşunuza gider. Bunun haricinde olur da bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.